Evet, burada çok önemli bir bilgimiz var. Tabanda bulunan paranteze dikkat edilmeli. Tabandaki parantez muhakkak bu sayının kendisini kapsaması lazım. Bakın eksi 2 sayımız. Kimi kapsıyor parantezimiz? Eksi 2'yi kapsıyor. Başka birini kapsamıyor. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti, yani eksi 2'den 1, 2, 3, 4 tane yan yana yazıyorum. Çarpıyorum ve sonuç pozitif 16 artı 16 çıkıyor. Fakat parantez yoksa o zaman eksi 2 üzeri 4 şurada gördüğünüz ifadeyle burada gördüğünüz ifade aynı sonucu vermeyebilir. Bazı durumlarda verebilir ama çoğu zaman vermemesi gerekiyor. Bakalım, eksi 2 üzeri 4 ifade olarak eksi çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Yani eksi işaretimiz eksi 1 gibi davranır. Eksi 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde olur. O zaman 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 1 de eksi 1 ile çarptığımızda sonuç eksi 16 oluyor. Aynı zamanda biz bu parantezi, şuradaki parantezi dışarı çıkarır, yani üstü de kapsarsak, üssü de içine alırsak eksi 2 üzeri 4 üstteki ifadenin aynısı olur. Bakın parantez tüm sayıyı kapsıyor. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde olur. Ve bunun da sonucu eksi 16'dır. Buradaki eksi ifademiz sanki eksi 1'miş gibi davranıyor. Eksi 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde oluyor. Unutmayalım. Bu kural gerçekten çok önemli ve sıklıkla buradan soru çıkıyor. Parantezimiz kuvvetimizin altında olacak. Bu şekilde parantezimiz kuvvetimizi kapsadığı zaman az önceki sayfada öğrendiğimiz kuvvet çift olduğunda sonuç pozitif çıkar kuralı burada geçerli değil bakın. Bunun cevabı eksi 16. Gördüğünüz gibi. Örnek, eksi 5'in karesi. Eksi 5'ten 2 tane yan yana yazıp çarpıyorum. Artı 25. Fakat B şıkkında eksi 5'in karesi dediğimde eksi 5 çarpı 5 demek istiyorum. Yani eksi 25 oluyor sonuç. Bu iki ifade farklılar. C'ye bakalım. Eksi 3 üzeri 2, yani eksi 3'ten 2 tane yan yana yazıyorum ve çarpıyorum. Daha sonra sonucum artı 9 çıkıyor. Eksi çarpı eksi artı 3 kere 3 9. Bu ifadeye bakalım. Bu ifadede eksi 3'ten 2 tane. Evet, ne olacak? Eksi 3 çarpı artı 3 eksi 9. Bakın burada da sonuçlar farklı çıktı. Eksi 4 üzeri 3. Ne olacak? Eksi yazıyorum. 4 çarpı 4 çarpı 4 şeklindedir bu ifadenin açılımı. Eksi 4 üzeri 3'te eksi 4'ten 3 tane yan yana yazıp çarpmaktır. Şimdi buraya baktığımda bu ifadenin sonucu eksi 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64 oluyor. Bu ifadeye baktığımda eksi çarpı eksi artı 16, artı 16 çarpı eksi 4 eksi 64. Burada sonuçların aynı çıkması size yanıltmasın. Aynı da çıkabilir, farklı da çıkabilir. Evet, bir kuralımız daha var. Bu kuralda değişkenlerin değeri yerine yazılırken kesinlikle parantez içerisinde yazılır diyor. Evet, yeni bir kural. Bakalım hemen örnekle açıklayalım. Değişkenimiz burada a. A değişkeninin eksi 2 olduğu söyleniyor. Yani a eşittir eksi 2 için a kare artı 5 ifadesinin değerini bulunuz. Hemen bulalım. A eksi 2 yani yerine yazıyorum. A yerine eksi 2 yazıyorum. Hemen dikkat ettiyseniz parantez içerisinde yazıyorum. Kimi? Değişkeni. Eksi 2 üzeri 2 artı 5. Eşittirimiz burada olsun. Hemen eşittirin altına eşittir yazalım. Eksi 2'nin karesi artı 4 artı 5 sonucum artı 9. Bir de şu şekilde yapalım. Bakalım parantez içerisinde yazmazsak sonuç aynı çıkıyor mu? Bakalım eksi 2'nin karesi artı 5 şeklinde yazmam lazım. Eksi 2 üzeri 2 eksi 4 yapar. Ve sonucum burada artı 1 çıkardı. Yani bu ifademiz yanlış. Doğrusu burası. Değişkenler yerine yazılırken muhakkak parantez içerisinde yazılır. A eksi 5 için deneyelim. Bu ifade de yerine koyalım. 2 çarpı a eksi 5. Eksi 5'in karesi bölü 7. Eşittir diyelim. 2 çarpı 5'in karesi artı 25'tir. Direkt 25 yazalım. Bölü 7. Yani 50 bölü 7 olacak doğru cevabı. Örnek b eksi 3'müş. Ya da b eksi 3 için diyebiliriz. 5'in karesi eksi b artı b küp ifadesinin değerini bulalım. Eşittir'i buraya koyalım. 5'in karesi 25'tir. Yazalım. Eksi. Şimdi çocuklar buradaki Eksi ifade ile buradaki eksi ifade aslında çıkarma işlemidir. Yani biz buna çıkarma diyelim. Çıkarma işlemini yazdım. Şimdi B'yi yerine yazalım. B eksi 3. Şimdi toplama işlemimiz var. Yazalım. B küp eksi 3'ün 3. kuvveti. Bu şekilde yazdığımızda ifadeler birbirine karışmayacaktır. 25 eksi eksi artı 3. Şimdi burada eksi 3'ün 3. kuvveti 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olacak. Yani nasıl 27? Eksi 27. Bu artı ve bu eksi parantezi kaldırdığımızda eksi 27 olacak. 25 artı 3 28 eksi 27 sonucum 1 artı 1. Burada parantez kaldırma yöntemini bilmiyorsanız daha önceki konularımızda bunu anlatmıştık. Oradan tekrar edebilirsiniz. Devam edelim.